AutoCAD sayfamda taşıma komutu, döndürme komutu, belirli açılarda, istediğimiz açılarda döndürme komutu, skala komutu, istediğimiz ebatta büyütme komutları da mevcut. Bunları da görelim. Şimdi bir tane dikdörtgen çiziyorum ekranıma. Görünüşler sekmesinden ön görünüşü seçiyorum. Ekranıma bir tane dikdörtgen çiziyorum. Bu çizdiğim dikdörtgeni döndürmek istiyorum. 45 derece döndürmek istiyorum. Dikdörtgenimi seçiyorum. Döndürme komutunu seçtikten sonra dikdörtgenimin köşe noktasından yakalıyorum. Bakın, dikdörtgenimi köşeden yakaladıktan sonra ekranımda beliriyor. Döndüreceğimiz açı istiyor bizden. Kaç derecelik bir döndürme işlemi yapacaksak bu açıyı girmemiz gerekiyor. Ben 45 derece döndüreceğim için 45 yazıp Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi dikdörtgenim 45 derecelik bir açıyla dönmüş oldu. <clears throat> Dikdörtgenimi tekrar seçiyorum. Döndürme komutuna tıklıyorum. Köşe noktasından tutuyorum. Bir 45 derece daha dönmesini istiyorum. 45 yazıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Evet, şimdi 90 derece dönmüş oldu dikdörtgenim. 90 derecelik bir döndürme işlemi yapmış olduk. Seçim yapıp dikdörtgenimi ekranımdan siliyorum. Şimdi taşıma komutuna gelecek olursak bu ekranıma çizdiğim daireleri <clears throat> birbirinin merkezine taşımak istiyorum. Yani küçük daireleri şu büyük dairenin merkezine taşımak istiyorum. Onun için dairemi seçiyorum. Taşıma komutuma gelip taşıma komutumu tıklıyorum. Dairemi merkezinden tutup içteki dairemi merkezine taşıyorum. Sonra küçük daireyi seçiyorum. Taşıma komutuma gelip onu seçiyorum. Merkezinden yakalayıp dairemin merkezine taşıyorum. Bu şekilde bir taşıma işlemi yapmış olduk. Dairelerimin seçimini yaptıktan sonra Delete tuşuyla siliyorum. Şimdi skala komutuna gelecek olursak line komutuyla ortho komutunu açıyorum. Çizgilerimin düz olmasını istiyorum. Line komutuyla belli bir şekil çiziyorum.
Belli bir şekil çizdikten sonra bu şeklimin belli bir ölçekte, belli bir oranda büyümesini istiyorum. Bunun için çizimimin tamamını seçiyorum. Çizimimin tamamını seçtikten sonra skala komutuna tıklıyorum. Skala komutuna tıkladıktan sonra çizimimin bir köşe noktasından yakalıyorum. Bize ne kadar büyütmek istediğimizi soruyor. Ben de 2 kat büyümesini istiyorum. 2 kat. 2 yazıyorum. Enter diyorum. Çizimim 2 kat büyümüş oluyor. Evet. Şu anda çizdiğimiz çizim 2 kat büyümüş oldu. Bunu tekrar seçim yapıp skala komutuna tıklıyorum. Peki bunu 4 kat küçültmek istediğim zaman ne yapmam gerekiyor? Yine ekranıma 1/4 yazmam gerekiyor. 1. Şimdi de 4 kat küçültmüş oldum. Şeklimi 4 kat küçülttüm. Bu şekilde de küçültme işlemi yapabiliriz. Evet.